Hangi alanda? Hangi alanda?
Trampolin cimnastik.
Hangi? Güzel. Hak ediyor.
13 yıl diye. 2019'da Bornova Belediyesi'nde başladım.
Ne? Güzel.
Başkanlığıma bağımsız başkan oldu.
Güzel. Kutluyorum.
Teşekkür ederim.
5 yaşında Çok güzel.
Sağ olun.
Alırız. Sayın Genel Başkanım 5 yaşında gelmişti. Türkiye'de ilk kadın kadın jimnastik şampiyonu ve madalyası sizin takmanızı istiyoruz. Bu altın madalya.
Neyse madalyayı ben taktım ama, ama e, hak ediyor yani.
Vallahi.
Ön tarafa
Kemal Bey bir bakar mısınız? Ben bir amcasıyım. Bir fotoğraf alayım.
Tamam.
Bir hatıra olsun.
Gel.
Makam çanta geçti mi uçağa?
Fotoğraf alsak olur mu? Çok özür dilerim arkadaşlar.
Bunu da verelim. Al bakalım.
Efendim şöyle gene... Sayın Genel Başkanım şöyle geniş bir fotoğraf açıdan alsak.
Gel sen yanıma gel.
Bir dakika. Çok özür diliyorum.
İlk kadın jimnastik şampiyonu.
Teşekkür ederim efendim.
Ee, bu bizim ilk Dünya Kupamızdı. İlk defa büyüklerde yarıştık ve ilk Dünya Kupamızda birincilikle dönmemiz bize ayrıca bir gurur yaşattı. Herkese her şey için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Evet. Bir tane daha alacağım.